Esila çok komik oldu kardeşin Esila. Bak nasıl oynuyorlar. <laughs> Tamam, sana da yapalım. Esila daha komik oldu ya, şu dişlere bak. Esila! <laughs> Alparslan! Alparslan'ın dudağa baksana. <laughs> Peki Esila. Şimdi başka yüzlere geçiyorum. Hazır mısınız?
Arkadaşlar bugün de komik yüzler çekiyoruz. Esila çok komik gözüküyorsun, bu ne? Alparslan, Esila. <laughs> Çok komiksiniz. Peki Alparslan? Alparslan. Alparslan <laughs> daha komik olmadı mı Esila? Şimdi başka yüz deneyelim mi?
<laughs> Alparslan'ın gözleri yerinden çıktı. <laughs> Alparslan. Alparslan artık kaçtı. Yüzünü görmek istemedi. Esila? <laughs> Esila bu ne? Esila dişler ne Esila? Başka yüz gelsin mi? Ben bunu pek sevemedim. Bu ne ya? Alparslan bu ne? Alparslan? Ne oldu sana böyle?
Bir.
Esila. Esila yaşlı bir nene oldu arkadaşlar. <laughs> Çok şebeksin ya. Başka karakterler gelsin mi?
Ho ho ho.
Tamam, başka yüz deneyelim o zaman.
Tamam.
Tamam. Esila. Esila. <laughs> Esila'nın ağzına bakın. Ne kadar büyüdü kız ağzın. Bir de Alparslan'a deneyelim.
E. E.
Alparslan.
E.
<laughs> Çok komik oluyor ya. Bir konuş bakalım kızım. Sizi çok seviyorum deyin. Kanala abone olmayı,
Tintine bal boyu.
bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Mı. No.
<laughs> Alparslan'a bak Esila. <laughs> İkiniz de öylesiniz. Çek eline. Bak ikinize de geldi.
Dana dana.
Alparslan salla yüzünü. Alp.
Dana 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 dana.
<laughs> Ya çok komiksiniz ya. Şunlara bakın. Alparslan. <laughs> Yanakların ne? Esila. Beğendin mi bu halini Esila? Esila?
Dana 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 dana.
Başka yüzlere geçelim mi şimdi?
Hı hı.
Tamam, geçiyoruz. Tontonlar sizi.
Bu ne? Ya bu ne Esila ya?
Ne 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 ne.
Esila bu ne Esila? <laughs> Bir de Alparslan'ı deneyelim mi? Alparslan. Esila. Esila sana geldi şimdi de bak. <laughs> Ama çok komik duruyor. Niye gülmüyorsunuz? Esila birazcık hasta arkadaşlar. Esila'ya geçmiş olsun dersiniz çok seviniriz. Değil mi kızım? Geçmiş olsun desinler mi sana?
Hayır.
Demesinler mi?
Hayır.
Tamam o zaman başka surata geçiyorum ben. Ne oldu size? Ne oldu sana? Ah, evimize yabancı biri geldi. Ben seni tanıyamadım. Sen kimsin ya? Sen kimsin böyle? Benim kızım oturuyordu senin yerinde. Sen kimsin? Aa, adın ne senin söylesene. Ay bu Esila bence. Esila'ya benzettim ben. Bakayım şöyle. Ay sakallı falan bu ne ya? <laughs> Esila mısın sen? Söylesene. Bence bu Esila bizi kandırıyor.
Kandırmıyorum.
<laughs> Tamam sen Esila'sın, Esila'sın.
Hayır.
Tamam başka karaktere geçelim mi kızım?
Esila değilim. Evet.
Hoşçakalın. Beğeni atmayı unutmayın da bakayım.
Ve abone olmayı, tintine basmayı unutmayın. Lalın.
Hoşçakalın. Ne oldu? Bu nasıl bir şey ya surat? Gerçekten bu bir korkunç. Korkunç Esila, sadece kellen böyle büyük gösteriyor. Dişlere bak. <laughs> O ne? <laughs> Başladı oynamaya benimki. Esila bu karakteri beğendin mi?
Beğenmedim.
Alparslan sen beğendin mi? Alparslan karakteri beğenmedin mi oğlum? Bir şey söyle. Tamam o zaman geçiyorum o zaman ben buna. Geçtik.